Şiiliğin gulat yani aşırı kollarından biri olan Nusayrilik, Hz. Ali'yi haşa Allah, kendisini ise onun peygamberi ilan eden Muhammed bin Nusayr tarafından 880'li yıllarda kurulmuştur. Bu fırkanın kurucusu bu zat olsa da Nusayriliği geliştiren ve yayan Hüseyin bin Hamdan adında bir şahıstır. Onun kaleme aldığı Kitab-ül Mecmu Nusayrilerce kutsal kabul edilir. Diğer batini fırkalar gibi Nusayriliğin de tarihi oldukça gizlidir. Ancak çeşitli nedenlerle Nusayriliği anlatan eserlerden bir kısmı elde edilebilmiş ve kısmen de olsa görüşleri tanınabilmiştir. Nusayriliğin görüşleri incelendiğinde inançlarının İslam'dan kaynaklanmakla beraber tamamen batini yorumlara dayandığı görülmektedir. Hatta görüşlerinde zaman zaman Hristiyan kültürünün izleri görülebilir. Bu durumu Ahmet Cevat Paşa Tarihi Cevdet'inde şöyle açıklar. Nusayrilerin ilahlık ve peygamberlik hakkındaki batıl düşünceleri hiçbir milletin inancına benzemez. Şöyle ki onlara göre öncelikle uluhiyet yani tanrılık Habil'e ve ondan Şit'e geçer. Hz. Adem ise bir peygamberdir. Sonra uluhiyet İsmail'e ve nübüvvet yani peygamberlik İbrahim'e intikal eder. Sonra nübüvvet Musa'ya ve ondan sonra İsa'ya ve ondan Hz. Muhammed'e intikal eder. Uluhiyet de Harun'a ve ondan Hristiyanlar arasında Butrus diye bilinen Şemun'a ve ondan Ali bin Ebu Talib'e intikal eder. Ali, ilahi kıyafetlere bürünüp gökyüzüne yükselir. Güneşte yerleşinceye kadar orada kalır. O hala güneşte bulunmaktadır. Semadaki büyük yıldızlar Nusayri büyüklerinin ruhlarıdır. Bu nedenle Nusayriler güneşin doğuşu ve batışı zamanında güneşe secde ve yıldızlara hürmet gösterirler. Nusayrilerin ahkamlarını ele alan müstakil bir eser bulunmamaktadır. Ancak onların en önemli ve kutsal kitapları konumundaki eser sözü edilen Kitab-ül Mecmu'dur. Onların mezhebe giriş şekilleri ve görüşlerini anlatan bir diğer önemli eser, önce bir Nusayri iken Hristiyan olan ve sonra Tarsus'ta öldürülen Adanalı Süleyman Efendi'nin 1863 yılında yazdığı Vakuratis Süleymaniye fi Keşfi Esrari Diyanetin Nusayriye adını taşımaktadır. Nusayriliğin görüşlerinin temelini Hz. Ali'nin ilahlaştırılması teşkil eder. Nusayrilerin bütün kollarına göre Ali mabuttur, tanrıdır. Ali ne doğurdu ne de doğruldu. Ölümsüzdür, her zaman vardır. Zatı yıldızlara hakim olan nurdur. Nurun nurudur.
Ali, yerler ve göklerin yaratılmasından önce de var olmuştur, sonra da. O manadır. Görünüşte imam ise de batini olarak o Tanrı'dır. Onlara göre şehadet kelimesi, ben Ali'den başka ilah bulunmadığına şehadet ederim şeklindedir. Kutsal kitapları Kitab-ül Mecmu'nun başlangıç olarak adlandırılan 1. suresinde İslam itikadında Allah için kullanılan pek çok sıfat ve isim ilah olarak görülen Ali için ifadelendirilmektedir. Örneğin Hz. Ali ile ilgili şu aşırı ifadeler yer almaktadır. Buyur, buyur ey Ali bin Ebu Talip! Ey her arzu edenin sevip dilediği! Ey uluhiyetiyle ezeli olan! Ey yaratılmışların aslı! Sen bizim gizli ilahımız, açıkça imamımızsın. İslam inancıyla temelde çatışan bu görünüşe göre Ali ilahtır, Allah'tır. Kendi nurundan Hz. Muhammed'i yaratmıştır. Ali manadır, Muhammed ise isimdir. Muhammed ise Selman el-Farisi'yi yaratmıştır ve o da Bab'tır. Bu üçleme Ayn, Mim, Sin sembolüyle ifade edilir ve sırdır. Bu üçlü sistemde Ali, Muhammed ile tezahür etmiş ve Selman mananın Resulü olmuştur. Bu sır Süleyman Efendi tarafından Hristiyanlıktaki baba oğul kutsal ruh sistemiyle açıklanır. Ayrıca Bab'tan yani Selman'dan sonra 5 eytam vardır. Bunlar Bab'ın manevi çocukları olup Bab tarafından yani Selman el-Farisi tarafından yaratılmışlardır. Şarabın ilahlığın amblemi olarak görüldüğü Nusayrilikte İslam'ın 5 şartına inanmak, Kur'an ve sünnetin ortaya koyduğu esaslardan tamamen farklıdır. Ayrıca Ali'den başka ilah bulunmadığına şehadet ederim sözü de şehadet kelimesi olarak kullanılır. İnanışlarına göre ölen Nusayrilerin ruhları hareket yoluyla yıldızlar haline dönüşerek nurlar alemine yükselir. Ancak Nusayri olmayanların, Müslüman, Hristiyan ve Musevilerin ruhları hayvan cesetlerine girer. Böylece tenasüh ve hulule inanmakta olan Nusayrilerin diğer bir özellikleri kadınların ruhlarının olmadığını kabul etmeleridir. Onlara göre şeytanlar insanların günahlarından, kadınlar da şeytanların günahlarından yaratılmıştır. Bu bakımdan hor ve hakir görülmeye layık, mezhebin sırlarının açıklanmayacağı bayağı yaratıklardır. Hz. Ebubekir, Ömer, Osman, Talha, Sa'd, Muaviye, Yezid, Haccac ile Ahmedül Bedevi, Ahmet el-Rıfai, Abdülkadir Geylani gibi veliler de şeytanın sembolleridir ve lanet edilir. Nusayriler Hz. Ali'nin ilahlığı noktasında birleşmekle birlikte Ali'nin oturduğu mekan konusunda ayrılığa düşmüşlerdir.
Bazıları onun makamının ayda olduğunu iddia ederken bazıları ise arşta olduğunu düşünmektedir. Dayanmış oldukları gizlilik ilkesinden hareketle İslam toplumu içinde gerçek inançlarını ishar etmedikleri bilinmektedir. Bu açıdan da yakın zamana kadar Nusayrilikle ilgili bilgiler son derece yetersiz iken değişik nedenlerle kendi içlerindeki bazı kopmalardan dolayı yeni bilgilere ulaşılabilmiştir. Her ne kadar bu inanç İslam kökenli görünse de inanç temelleri ve uygulamaları ile İslam dışı kabul edilirler. Nusayriler günümüzde ağırlıklı olarak Suriye'de yaşamaktadırlar. Türkiye'de ve Lübnan'da da nüfusları mevcuttur. Tarihte ilk kez Fransa'nın desteğiyle 1920 yılında Suriye Alevi Devleti adında bir devlet kurmuş ama bu devlet varlığını 1936 yılına kadar devam ettirebilmiştir. Liderleri Süleyman el-Mürşid kendisini tanrı ilan etmesine rağmen önce tutuklanmış, daha sonra 1946'da idam edilmiştir. Bazı Nusayriler kurban keserken hala onun adını anarlar. Bir Nusayri olan Hafız Esed'in 1970'te askeri ihtilalle Suriye'nin başına geçmesi ve mezhepçi bir idealle tüm devlet kadrolarına Nusayrileri getirmesi, onların yeniden devlet yönetiminde söz hakkına kavuşmasını sağladı. Onun ölümünden sonra yerine geçen Beşar Esad, başlangıçta babasından daha ılımlı görünse de Arap Baharı nedeniyle başlayan protestolarla koltuğunu kaybetme korkusuna kapıldı ve kendi halkına zulüm etti ve milyonlarca insanın ölmesine ve yerlerinden edilmesine neden oldu. Bu olaylar neticesinde başlayan iç savaş 2024 yılında Suriyeli muhaliflerin Esad'ı devirmesiyle son bulmuştur. Bir videonun daha sonuna geldik. Bana destek olmak için videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.